Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarınız için harika bir lezzet, püreli tepsi kebabı tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle beş altı adet orta boy patatesi haşlanmaya bırakalım ve bu sırada köftemizi hazırlayalım. Yoğurma kabının içerisine dört yüz gram kadar kıymayı alalım ve üzerine bir adet rendelenmiş kuru soğan, iki üç diş rendelenmiş sarımsak, bir kase kadar rondoda çekilmiş bayat ekmek, birkaç dal ince kıyılmış maydanoz, bir adet yumurta ve yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ekleyip harcımızı güzelce yoğuralım. Köfte harcımızı çok iyi yoğurmamız gerekli, yoksa pişirme aşamasında çatlayacaktır. Dikdörtgen borcamı yaklaşık bir yemek kaşığı sıvı yağla her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Ve köftemizi bakın videoda gördüğünüz gibi elimizle bastırarak, elimizi ara sıra suya batırarak üzerine bastıralım. Köftemizi özenle düzgünce bastıralım ki pişirme aşamasında çatlama olmasın. Ayrı bir kabın içerisine bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ve iki su bardağı sıcak su ekleyip salça tamamen eriyene dek güzelce karıştıralım. Sosumuzu köftenin üzerine gezdirelim. Daha sonra yüz yetmiş derecelik ısınmış fırında üzeri kızarıp suyunu tamamen çekene dek pişirelim. Pişmiş olan köftemizi fırından alalım. Bakın gördüğünüz gibi köfte piştiğinde ortaya toplandı, küçüldü ve kenarlar boş kaldı. Bu yüzden kare borcamın içerisine alıyorum köftemi. Her bir dilime eşit miktarda köfte gelmesini istediğim için küçük borcama alıyorum. Siz isterseniz aynı borcamın üzerine dökebilirsiniz püreyi. Borcamda kalan salçalı sosu da üzerine gezdirelim köftemizin ve bir kenara alıp püremizi hazırlayalım. Haşlanmış patatesleri patates ezeceğiyle ezelim güzelce. Üzerine sıcakken iki yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve ezmeye devam edelim. Ve daha sonra üzerine iki su bardağı süt ekleyelim. Güzelce karıştıralım. bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip yeteri kadar tuz ve karabiber ekleyip tekrardan güzelce karıştıralım.
Ve daha önce pişirmiş olduğumuz köftenin üzerine püreyi yayalım. Üzerini düzeltip domates ve sivri biberle süsleyelim. yüz yetmiş beş derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişirelim. Fırından çıkan tepsi kebabımızı yaklaşık on dakika kadar dinlendirelim ve daha sonra istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hem görsel olarak hem lezzet olarak harika bir kebap oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.